yirmi dokuzuna kadar, yani haftaya Perşembe'ye kadar e, okulda bulunan kütüphanedeki kitap sayının güncellenmesini talep etti. Bununla ilgili bir bilgi vereceğim. Bunun için şöyle yapacağız. Önce Mebbis, e, Mebbis şifremizle e, Mebbis'e gireceğiz. Girdikten sonra orada bunu ekranlardan e, Meb K on iki yazan butona tıklayacağız. Tıkladığımızda içim şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Resim burada. Buradan sol üst köşede buna içerik yönetimini seçiyoruz. Sonra onun altında kurumumuz hakkında diye seçenek var. Görüyorsunuz bu şekilde. Sonra da çıkan e, bilgiler ekranı. Burada okulun bilgileri var. Fotoğrafı, adresi, vizyon, misyon, başı, her şeyi var burada. Burada kütüphanede bulunan kitap sayısı olan yere kitap sayımızı yazacağız. Burada da ekranı okuyabilirsiniz. Buradan kitap sayımızı yazacağız ve en son altta kaydet butonuna tıklayarak işlemimizi tamamlamış olacağız. Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.